Polis çevirmesinde genç bir kız, "Beni güzelim diye mi çevirdin?" diye sordu. Detayları aktarıyoruz ibrala.com Karaman haber sitesinde. Trafikte seyir halindeyken denetime takılan genç kızın polis memuruna sorduğu soru gündeme oturdu. Genç kız denetim sırasında arkadaşının çektiği videoyu sosyal medyada paylaştı. Trafik ekiplerinin denetim için durdurduğu araçtaki genç kız, ehliyet ve ruhsatını isteyen polis memuruna yönettiği soru ile viral oldu. Video sosyal medyada ardı ardına paylaşılmaya başlandı. Genç kızını, "Abi şimdi beni niye çevirdin? Güzelim diye mi?" diye sorduğu polis memuru ise sakin cevaplarıyla dikkat çekti. Genç kızın bu sorusu üzerine polis memuru "O şekilde olmuyor, şans eseri çeviriyoruz" dedi. "Alkollü olup olmadığınızı anlayamadığımız için kontrol etmek zorundayız" diyen memur, genç sürücünün alkol testini yaptıktan sonra "0 promil çıktı, bir de sorgunuzu yapıp sizi gönderelim" diyerek gerekli kontrolleri yaptı. Polis ve genç kız arasındaki diyalog kısa sürede sosyal medyada gündem oldu.
Abi beni niye çevirdin peki? Güzelim diye mi?
O şekilde şans eseri çeviriyoruz.
Yuşa'ya gidiyorum da.
Sıkıntı yok. Alkol alıp almadığını bilemediğimiz için.
Tabii ki de çok haklısınız.
Öndeki niye ceza yedi?
Ben tamam diyene o muayene
Çekiliyor mu şimdi arabası?
0 promil.
Ya.
Bir de sorgunu yapıp gönderelim.
Soygunu mu?
Araçta sorgu.
ibrala.com Karaman Haber sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.